Ya Yone oynayasım var.
Ne banla sakso? Arka koltukta sakso.
Darius banla ya. Darius çok güçlü amına.
Darius'u ben kullanacağım amına koyayım.
Darius hatta ben banlayayım amına.
<laughs>
Yone'yi mi banlasam?
Zed banla.
Yasuo'yu banlayayım o zaman.
Yok, Yasuo banlama. En kötü Yone. Yone banlanırsa Yasuo, Yasuo banlanırsa Yone alır.
Okey.
İkisi de banlanır büyük ihtimalle benim şansım.
Ne banlayayım amına koyayım ya?
Ben şunu bağlayayım ya, sevmiyorum.
Set banlayayım. Bu ne amına koyayım ata?
Fake Ringo.
Çok iyi abi.
Fake Ringo var oğlum bizim.
Something.
Fake Gringo var. Fake Gringo. Something in my eyes.
Abi beyin geldi amına koyayım.
<laughs>
Benim de karşına geldi.
Özgür var ya. Yarrağı yedin gibi.
Bu arada direkt karşına geliyor.
Abi ben ne zaman bir karakter denesem Anti-Mundi karakter geldi. Evet.
Bari kostümle mi oynasak?
Ramos ne amına? Yap.
Geç hadi.
Kanka Vayne'e karşı ananın biliyorum geldi. Altta oynayabilir belki. Eni geldi önüne.
Lan karşımda mid Annie var. Mid Annie oynayan mı var? Gator mid Annie oynuyor. Do something in my
Something in my...
Bu ne amına koyayım sen korkma.
Ya. İçini.
Saniye.
Ya.
Arigato.
Arigato.
Bu arada ata onu bunu siktir et.
Ya.
Benim sürekli ürün sayfalarımı sıfırlıyor bu oyun.
Kanka benim de ya.
Benim de.
<laughs>
Ne?
Son saniye bozdu.
Kim olsa.
Of.
Tamam abi. Bana bir şans verdiler ama kesin Darius oynayamayacağım şimdi.
Aa.
Vayne banlayacağım, Darius oynayamayacağım. Hadi amına koyayım.
Aman abi. Aman abi.
Bir bozduk.
Aman abi. <laughs> Ata.
Sinirlendim biraz.
Ata niye öyle yazdın ata?
Ata aslanım problemi ne?
Anlam.
Ata Löw'ün niye yazdın adını? O bana bile bulur orada.
Dur dur dur.
<laughs> Kanka fit diyecek amına koyayım ya ama ya.
Harbiden bir de AD carry Furkan abinin yanında.
Furkan sakın sesini çıkarma kanka. Pire değiliz.
<laughs>
Arka koltukta. Şey yazsana. Küfür hakaretten report yaz. Ata Löw'ün.
Ben yemeği bitirdim, hala oyuna giremedik ya.
E Ata? E
Allah kahretsin.
A B C D E F U every my six nine any side nine go nine nine
Benim sesin çok güzelmiş ama sessizlik daha güzel.
ni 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 na na ne
Orn alıyor.
Tamam.
Furkan yanına Orn geldi.
ne.
Olma ya.
Aa, Fiora alıyor.
Fiora oluyor.
Hatta midi piç edeceğim kanka. Mide giderim vallahi.
<laughs> Olur kanka, benlik problem yok.
Mide giderim yani, yapacak bir şey yok.
Mide git seni bir tıkıtlayayım piç.
<laughs>
Ziggs'i hangi keko yasakladı? Sen Ata sen niye adamın çarını banladın?
Kanka önceki oyun Ziggs gösterdi biri. Ben de dedim herhalde o rakip falan filan derken banladım ya.
Ya yalancı, bilerek banladın.
<laughs>
<laughs>
27 seviye. <laughs>
AD carry Fiora ile şimdi bir 1.20 gitsin de ebemizin amını bir görelim.
Ne abi, ne olacak, canımız sağ olsun be. Adamın da canı sağ olsun bu arada.
Benim karşıda Akali var ama.
Hayır olmasın.
Aa, sende Ay canavarı Darius vardı. Deseydin ben de Jarvan alırdım.
Olmasın. Hayır olmasın.
Ne oluyor amca?
Bende de ay canavarı Jarvan var o yüzden.
Olmasın. Olmasın.
Hmm.
Bende de Ay Canavarı Brand var.
Olmasın.
<laughs> Var var.
Anasını
Ay canavarı Brand diye bir şey. Köylü köpek.
Furkan birazcık bence birazcık midde kasıl başla sonra aşağı gidersin.
Jeton düşmüyor.
Büyük ihtimalle öyle yapmayı düşünüyorum kanka zaten.
Aynen. Çilek kız senin bir götünü siksin de gör.
<laughs>
Çilek kız. Çilek kız Yuumi oynuyor. Net kız amına koyayım.
Bünyamin bu arada karşında Miss Fortune var.
Hayır amına koyayım.
Kim var?
Ne?
<laughs> Belki Akali ile yer değiştirmiş.
Lan?
Direceğim de Miss Fortune nasıl gelecek?
Hayır Miss Samira.
Hayır abi.
Hayır. Oğlum bok gibi takımları var. Bu ne?
Allah'tan bizde de Fiora var.
Oğlum Miss Fortune'un kostümü ne kadar güzel Furkan abi baksana.
Evet aşırı güzel bu ya.
Hmm.
Akari'ninki de çok güzel. Bak Darius'un da güzel. Nunu'nun da Brand'in de bir tek bizim bir Yone'nin kötü gibi.
O ne gay gibi ama.
Dur ben.
Gay gibi ama.
Senin kostümün bok gibi.
Koca ayak Nunu.
Fucking gays. Bir sürü gays.
46 numara Nunu.
Ata Samira götten bizim götten değil ne alacak?
Sıkıntı yok, sen bir midde kasarsın sonra onu öldürürsün.
Öyle yapacağım kanka. Ruham açacağım.
Kanka siktir et Furkan abi.
Midden ruham açacağım.
Blue'yu çal en başta çok güçlü.
<laughs>
En başta bir Blue'yu al, her şeyin geçer siktir et.
Vallahi bilmiyorum. Midden ruham.
Hiç oyun boyunca sıkıntı çekmezsin.
Vallahi artık sıkıntı mı bilmem ama mid'e gidip ruham atmam gerekiyor.
Hatta ilk baş Doran mı başlatayım? Kalkan mı başlatayım, kılıç mı başlatayım?
<clears throat>
Nasıl gidiyorum? Kılıç başlatayım.
Yardım vardım yok ata siktir git.
Ata geleyim mi ben?
Gel kanka.
Ama alırım.
Al abi senin canın sağ olsun.
Gerçi Q'un var, siktir et, senden çalınmaz o.
Özgür yazsana Brand anladı yalan söylüyor diye. <laughs> Furkan Fiora'yı sevdin mi? <laughs> Abi bana niye yardım etmiyor ya kimse?
<laughs>
<laughs> Ben birazcık taktik hatası yapmışım. Benim Özgür'ün oradan başlamam lazımdı.
Tüh.
Bu ne amına koyayım benim Harbiden karşımda Miss Fortune var.
Aa sen kartopu atacaksın.
What the fuck?
What the fuck man? What the fuck?
What the fuck man?
Oğlum benim adam çok şeye benziyor lan. Daşaklıya. Fucking Akali. Fucking.
Höz. Höz. Çocuğu. Neden teşekkür ediyorsun? Orospunun çocuğu. Thank you anyway. O kesin mide gelir ama.
Atla onu hadi. Nasıl kaçamıyorum?
Fuck.
<gasps> Büyü kaçırdım.
Mal bot her zamanki gibi ilk kanı verdi.
Aa. Büyü
Ha,
Ya beyler.
kaçırdım.
2'de 2 verdi gerizekalı.
<laughs>
Salak be.
<laughs>
Bülent sen bir babasısın. <laughs> Furkan adam sana diyor. Baby this.
Ata geliyor.
Ya. Oha ne kadar çok şey yaptı. Seni de keser.
Evet keser dönse de mal amına.
<laughs> Cahil.
Cahil.
Çocuğu.
Lan yanlışlıkla bastım.
Furkan dikkat et. Warwick geliyor Furkan. Ben AFK bırakmıştım, şeye çarptım.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Kim bilen bu?
Ne yapıyorsun lan?
Bana benzetmiş lan kendini. Warwick bota geldi. Ben de geleceğim. Döndüm.
Ben bir de geliyorum.
Siktir git yarrağımın kafası seni.
<laughs>
Bir de geliyormuş.
Bütün birazcık midin şu bereketli farmlarından biraz alması lazım.
Siktir git. Siktir git bak, siktir git. Amını cehennem alevinde kavururum bak, siktir git şuradan.
<laughs>
<laughs>
Allah çarpsın ticket atarım amına kodumun. Bak benim çar sikko bir çar. Ticket attığım her çar ban yiyorum.
Ha? Ya sen dedin ya Brent yaptı, Brent yaptı. Bekle şimdi.
Amını dalağını siktiğim bir canlı farmı da alamıyor. Bak şuna bak, salağa bak.
Fiora da geldi.
<laughs> Alamadım.
Fiora da geldi. Beyler Fiora da bir de geldi. Dalayım mı bir yemek?
Dal dal dal.
Ha. Kes kanka.
Oh be, 6 level oldu. Ne oluyor oğlum, bitti harbi.
Amucacığım, amucacığım. Furkan siktir git de eline. Buna koydum, benden farm alamazsın.
Akali yok. Akali yok. Ya base attı ya da size geliyor.
Geri zekalı, öleceksin öleceksin. Tekleyecek şimdi seni. Dur dur sana doğru çekeyim Akali'yi de.
Furkan kaçsana Furkan.
Mal. <laughs>
Çay içiyordum kanka.
<laughs> Bir de söylüyor amına koyayım. Oğlum Akali ne yapıyor burada?
Ben dedim Akali yok diye.
Ne bileyim ananı sikeyim ping.
Birazdan üste de geliyorum, merak etmeyin.
<laughs>
Hayır.
Mutlu musun Brent?
Lan bana gelmişler. MF öldü amına. <laughs> Oğlum bak gülmekten kartopu süremiyorum ha.
Kanka Akali'ye gelebilirim birazdan.
Okey.
Bekle.
Arkadaş şu an göremiyorum.
Geleceğim şimdi, bekle.
Tamam.
Geliyorum.
Ah.
E ile çek onu.
Oğlum havada öldüm amına.
Kanka sen nasıl öldün ya?
Naru. Naru.
Tutuştur falan atsaydın keşke.
Doğru.
Tutuştur atsan oynardım ben.
Tutuştum vardı.
Sorun yok. Ben şey yapacağım. Toplayacağım.
Sen yarrağını şey yapacaksın böyle.
İşte geliyor.
Kökleyeceksin.
Özel harekat. Furkan farmları alıyor.
Furkan siktir git amına koydum onun delisi. 5 level amına koyayım.
<laughs> 5 level.
Beyler yazsanıza Fiora trollüyor diye. <laughs> Ben...
Brent siktir git Brent. Amına koyayım Brent.
Brent yaptı ha. Brent yaptı ha.
Rap.
Yani bir oyun sonu banlatayım da ben gör yarrak.
Ananı sikeyim Kürt geldi.
<laughs>
Özgür bunu alırız biz.
Ben olmasam
Fiora. Orospu çocuğu.
Başı tutmuştuk.
den yiyorum.
Sen olmasan başı tutmuştuk. Gel şunu da keseriz.
Oha bir E 20 saniye mi bekliyor? E lazım.
Bunu da keseriz. Bunu da keseriz.
Kanasın o. Ne yapıyor?
Özgür şu wave'i de yetelim.
Nasıl kaçırdı?
Hizmetlerim için teşekkürünü bekliyorum.
Eyvallah.
Hizmetlerim için teşekkürünü bekliyorum.
Tüh.
Amına koyayım.
Aa! Atla hadi atla hadi atla. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Aa! Bakın hepsini kaçırdım ya. Neredesin? Bu çocuk.
Üç, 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 üç. O Vol BB geldi ya.
Evet.
Yani
Tutması alabilirdim belki. Ne?
Neyse biraz mide geleyim.
Amına bu mavi kuleler girsin tamam mı senin? Senin amını dalağını.
Bünyamin bir de gelebilirim bak şu an.
Büyücü farmlar siksin seni.
<laughs> Gank atmaya ben şeyde kalıcı değil gank atmaya.
Aşağısı ne yapıyor abi? Ben aşağı gideyim o zaman ya.
Gank böyle bir gank mi var? Aşağı çevirsene şu amına kodumun topunu.
Kanka kaçtı adam.
Hayır abi adam kaçamaz.
Gel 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 gel.
Geldim.
Warwick geldi.
Yarra yeri kaç.
Çık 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 çık.
Siktir git geber amına kodumun cehennem zebanisi pezevenk göt veren seni.
Bünyamin bir tık tilt olmuş gibi kanka ya.
Hiç de sikimde bile değil o.
Bence sakin oynuyor.
Sakin mi oynuyor?
O hiç sikimde bile değil, ne yapacağım amına koyayım.
Abi Warwick bana geliyor ya.
Ha. Ha. Niye? Madem gece 3'te kalkacaklar niye? Ananı.
<laughs>
Warwick'te ne var? Kim yokmuş lan?
Tamam hadi görüşürüz. Tamam dedim Allah Allah.
Özgür.
Kanka ben ne yarak gibi oynadım amına koyayım ya.
Aga senin var ya amına koyayım tamam mı?
<laughs>
Allah belanı versin. Niye gelip aldın o amına koyayım?
Ya Bünyamin niye küfür ediyor ya?
Bak. Bak iki kafasını siktiğim benim peşimden geliyor.
Ne bileyim oğlum.
Ha, beyin hücrelerini siktiğimin geri zekalıları. Amına kodumun andavalları benim niye peşimden geliyor?
Bünyamin ben midi tutuyorum.
Benim geri zekalı sik kafalılar. Bir de geldi hiçbir işe de yaramadılar. Farm bile etmiyor amına kodumun andavalları. Sırf ben almayayım diye geliyor.
Hata ya.
<laughs> Kanka çeviremedik kamyonu.
Şuna bak adam 10 level oldu Akali amına koyayım yukarıda. Yukarı bir giden olmadı.
Kanka onu.
Ejderi alın bari yaraklar her yerdesiniz.
<laughs>
Ya.
Yone'yi sikiyorlar.
3'te 3 mü? Be Allah'ın belası.
Yone'nin sikiş.
Allah canını alsın amına koyduğum. Gelme yanıma gelme. Siktir git.
Geliyor hala geliyor. Fiora da geliyor. Furkan dal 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 dal.
Ha ya.
Bak bak bak.
Bünyamin niye 70 farmın var kanka? Bak ben geçmişim seni.
Acaba neden?
<laughs> Bizimkiler mide gelip midde öldü <laughs> Bünyamin.
Aferin amına koyayım. Aferin. Kafasını siktim salak.
<laughs> Kanka iki tane kuş kalmış. Onları da alamadıysan yuh yani sana. Eyvallah kanka, güzel hasar vurdun. Teşekkür. Bak ultine <laughs> konum sala.
Ah! Ya adam kule altı dalıyor. Allah belanızı versin ya.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Kuşkonun kölesi oldum.
Adam kuleye vuruyor. Al, al şunu artık amına koyayım.
Ya
Oh 500
Al beni al.
siktim işte, daha ne istiyorsun?
altın temiz.
Amını kafasını siktirmiş şimdi buraya. Bir de soruyor musun amına mal amına koyayım mal mal. Amına kodumun aptalı. Amına kodumun aptalı. Siktir git şuradan siktir.
Selamun aleyküm.
Ah!
Allah belanı versin. Öl geber.
Kanka bu kim amına koyayım ya?
<laughs>
Falan aldırmayacağım sana.
Kanka kim getirdi bunu?
Brent sen mal mısın? <laughs>
Göt deliğini genişletirler, ben de izlerim öyle sağ çalıdan. Sikerim sik kafası.
Hayır.
Furkan taşıyor. Aa dur, Özgür'e gitmişler.
Karşı takımı taşıyor.
Dur yardıma gideyim.
0-7 amına kodumun aptalı. Karşı takımı taşıyor.
Kanka
Aynen kanka.
Verin amına.
ben gelene kadar öldün ya. Bak bak ben buradan da bir kaçayım da. Ah be. Flash atma şey, ulti atmasa bana. Eyvallah.
Götten girecekler sana yöne.
Versene de beni ya. Ata versene kanka.
Ne?
Buradan gelecekler götten.
Buyurayım kanka. Ben verdim zaten. Göre vermedi.
<laughs>
Ya niye?
Ata, amına koyduğum versene senin kafanı sikeyim. Kesin ata vermedi. Kesin ata vermedi. Ata sen vermedin değil mi?
Abi niye benim üstüme oynuyorsun? Ben niye vermeyeyim?
Sen vermedin. Amına koyayım.
Ben <laughs>
Kesin ibneline sen vermedin. Siktir git, ben bilmiyor muyum? Sırf kudurayım diye daha çok vermiyorsun.
Hır diyor sana, hır bak. Aşağıdan hır yazmış. Ha bu ne yapıyor?
Bana ne ya, Allah Allah. Bırakın bırakayım ya. Aga sana sanki Warwick dalıyor gibi. Çocuğu. Anam ama arada geliyorum ben ya. Ata şunu al amına koyayım.
Amına kodumun köylüleri ne yapıyorsunuz orada?
Yone dal kanka, geldim geldim.
Kodumun malları.
<laughs> Fiora toparlar, Fiora toparlar, sıkıntı yok.
Haram ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var?
<laughs> Ya senin ben gözünü çekeyim oğlum ya. 90 farmın var lan, ben geçmişim seni.
Acaba neden? Allah belanızı versin takımcak. Tamam, Allah belanızı ver. Ölün geberin.
Kanka ne var? Brand'in 40 farmı var yani, fazla mı?
Biri 1-6, biri 0-9, biri 1-4, biri 2-4.
Furkan farmları öldü.
Allah belanızı versin.
Furkan farmları öldü.
Farmlar ondan daha güçlü zaten.
<laughs>
Amına koydum. Yemin ederim bir tane kontrol
<laughs>
Diyorum dal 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 dal, geldim dal.
totemi alsak Yuumi yerine takıma daha güçlü şu an.
Dal.
Ata, Ata Yuumi benden daha güçlü ata.
Lan dalsana amına koydum göt veren seni. İnşallah ölürsün. Öyle siker belanı işte.
Ah be. Öldüm kanka. <laughs> Hadi Darius.
Ya.
Bak yine havada öldüm amına koyayım ya.
Furkan.
Abi ben bu ultiyi atamayacak mıyım?
Amını kafasını siktimin geri zekalı aptal maymunu
<laughs>
<laughs> Çete bak.
Geri zekalı aptal beni sesliyor. Kafanı.
Kanka ben seni değil Brand'e sesliyorum lan.
Vermeyenin annesiyle oynayayım.
Versenize lan.
Vermeyenin annesiyle oynayayım.
Tamam ben vereceğim.
Versenize amına koydum.
<laughs>
Beyler niye vermiyorsunuz?
Hani yarram sana mı soracağım verip vermeyeceğimi?
Veriyoruz abi. <laughs>
Göt kılı.
Furkan farmları öyle.
<laughs>
Senin atacağın eli sikeyim tamam mı Darius?
Oo. Bot.
Adamı ulti tutturuyordum adam. Ya full zarar takım amına. Full zarar.
Oo. O da bana geldi. Oo.
Bu
Oo.
Amına koyayım bilmiyorum.
kodukları.
Tamam ben de verdim hani.
Allah Allah. Bir zahmet ver amına.
Aa.
Beyler hadi görüşürüz.
Siktir git.
<laughs>
Şu karşı takımı tebrik ederim.
Ha ebenizin amına verdim honoru.
Ben Atıl Övün'ü tebrik ediyorum.
Ben de Özgür'e verdim.
Tebrik. Ebenizi sikeyim.
Teşekkür ederim.
Şuna bak. Takımı toplamazsa anlatmışım neredeyse. Amına koyayım hala.
Corby'yi de reportlayayım da küfür hakaretten.
Aa ben de şu gerizekalı brand'i bir reportlayayım.
<laughs> Ben kapatacağım.
Reportlama gerçekten manyak.
Yesin.